Onu sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdıkça. 3. ve 4. kategori 17. bölüm. Onun ahlakını yansıtan iki ayna, Üsve-i Hasene ve Yürüyen Kur'an. Üsve kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçmektedir. Üsve ister güzel olsun, ister çirkin, ister faydalı olsun, ister zararlı olsun, ittiba edilen, kendisine uyulan, örnek alınan öncülerin var olan özelliklerini ifade etmek için kullanılır. Bu nedenden dolayıdır ki Allah üsve kelimesine hasene terimine ekleyerek üsve-i hasene demiştir. Üsve-i hasene iyi bir örnek, güzel bir örnek, tabi olunacak önder, kamil bir öncü anlamlarını ihtiva eder. Tarihte farklı konularda nice üsveler olabilir. Ancak her konuda üsve olan ve hem de üsve-i hasene olan tektir. O da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İnsanlığın zirvesini kendisine mesken edinmiş ulvi insan ancak ve ancak Hz. Muhammed'dir. Andolsun Allah'ın elçisinde sizin için Allah'a ve ahiret gününe inanan ve Allah'ı çokça anan kimseler için en güzel bir örnek vardır. Ayet-i kerimenin açık ifadesiyle en güzel örnek, en mükemmel önder, en iyi lider Hz. Muhammed'dir. Kimler için? Şu iki özelliğe haiz olanlar için. Allah'a ve ahiret gününe inananlar, Allah'ı çok anan kimseler. Allah, Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ve ahiret gününe iman etme bilincine vurgu yapmaktadır. Bu bilinç insanın insan olabilmesi ve insanca hayat sürmesi için olmazsa olmazıdır. Hz. Muhammed'i örnek ve önder kabul etmek için tevhidi iman ve ahiret bilinci gereklidir. İman ve bilinç olmaksızın bu örneklik olmayacaktır. Şu gerçek hiçbir zaman göz ardı edilmemelidir. Müminlerin Hz. Muhammed'i örnek ve önder olarak kabul etmesinin asıl nedeni Allah'ın emri olmasıdır, yani iman ve itaatin gereğidir. Resulullah'a itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirenlere gelince seni onlara bekçi olarak göndermedik. Hür ve adil bir dünya düzeni kurmak, huzurlu ve mutlu bir hayat sürmek, ezenlerin ve ezilenlerin olmadığı mükemmel bir nizam oluşturmak. Bir Müslümanın Hz. Muhammed'e iman ve itaatinin amacı olamaz. Bu ve benzeri nedenler amaç değil, sonuçtur, doğal sonuç. Bundandır ki Hz. Peygamber'i ne kadar övseler de ona el emin deseler de müşriklerin veya kafirlerin onu örnek alması beklenmemelidir. Aynı zamanda davranışlarının ve hayatının sonucunu düşünmeden hareket eden Allah'a ve ahiret gününe gerektiği şekilde iman etmeyen münafıkların da onu örnek alması beklenmemelidir. Çünkü onu ancak ve ancak müminler örnek alır, örnek alınması gerektiğinin bilincini taşır.
İmam el-Kurtubi, Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır sözleriyle Allah dinine yardım etmek için canını ortaya koyan Hazreti Peygamberle birlikte Hendek Savaşı'na katılmayan müminleri hem azarlamakta hem de ayıplarını yüzlerine vurmaktadır. Evet, bir ikaz, bir uyarı var. Dikkat edin. Sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden mahkeme-i kübraya ve oradan da ebede kadar devam eden yolculukta inananlar için en güzel örnek Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hangi durumlarda? Tüm durumlarda. Dikkat edin, zaman ve mekana bakılmaksızın her hal ve ahvalde iyilik ve güzellik için tek lider, tek önder, tek örnek Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. El-Maverdi'ye göre Üsve-i Hasene kavramı, El-Maverdi'ye göre Üsve-i Hasene kavramı ile ilgili iki anlam söz konusudur. Birinci anlam, Hz. Peygamberle birlikte savaşlarda bulunanlara sabırlı olmaları tavsiye edilmiş. İkincisi ise başlarına gelen bela ve musibetlere karşı müminleri dirençli olmaya çağırmıştır. Hak ile batılın mücadelesinde ehli hakkın nasıl sebat ve sabır göstermeleri gerektiğinin örnekliğini yapan Hz. Muhammed'tir. Özgüveni, öz saygıyı ve öz sevgiyi bize en güzel şekilde öğreten, başarıya giden yolda direniş ve direnci bize en güzel metotlarda kavratan ancak ve ancak O'dur. İbn Abbas anlatıyor. Hazreti Ömer Rüknül Yemani önünde durdu ve şöyle dedi. Gerçekten senin bir taş olduğunu görüyorum. Resulullah'ın seni öptüğünü ve sana dokunduğunu görmeseydim asla sana dokunmaz ve seni öpmezdim dedikten sonra andolsun Allah'ın elçisinde sizin için uyulacak en güzel bir örnek vardır ayet-i kerimesini okumuştur. Hazreti Ömer'in ifadelerinden şöyle bir sonuca varmak mümkündür. Onun davranışları, ibadetleri, yaklaşımları ve değerlendirmeleri dikkate alınması gereken sadece güzel bir model değil, asla taviz verilmemesi gereken bir muhkem ölçüdür. Eşşevkani Hazreti Peygamber'in örnek alınması ile ilgili olan bu ayet için özel bir sebep üzerine nazil olsa da elçi size ne verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan sakının ve de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ayetleri esas olarak alındığında genel itibariyle her konuda örnek alınması gerektiğinin anlamını çıkarmak mümkündür diyerek izah etmiştir. Enes İbni Malik'in amcası Hişam bin Amir'in oğlu Sa'd, cihad aşkıyla yanıp tutuşan bir mücahit. Sa'd anlatıyor. Hazreti Ayşe validemize gittim. Ona ey müminlerin annesi, bana Resulullah'ın ahlakının nasıl olduğunu haber versen dedim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Kur'an-ı Kerim okumuyor musun? Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı dedi. Ben her şeyi terk edip Allah'a yönelmeyi düşünüyorum dedim. Hazreti Ayşe bunu yapma, sen andolsun Allah'ın elçisinde sizin için uyulacak en güzel bir örnek vardır ayetini okumuyor musun dedi. Ardından Resulullah kadınlarla evlendi ve çocuk sahibi de oldu diye buyurdu.
O yürüyen Kur'an, o yaşayan Kur'an'dır. O Kur'an-ı Kerim'in seçkin muhatabı, muazzam uygulayıcısı, mükemmel mübelliği ve eşsiz birer öğreticisidir. Andolsun Allah müminlere kendi içlerinden onların ayetlerini okuyan, onları arıtıp tertemiz yapan, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekte büyük bir lütufta bulunmuştur. Oysa onlar daha önce apaçık bir sapıklık içindeydiler. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, insanları arıtıp tezkiye, maddi manevi temizlik eden, onlara hikmeti öğreten ve tüm insanlığa bir lütuf olarak gönderilen peygamber. Onun okuyuşu bile yaşayan Kur'an olduğunun delili olmaya yetmiştir. Kalbi katılaşmış, vicdanı kararmış bir müşrik olan Cübeyr bin Mut'im'in iman etme hadisesi çok ilginçtir. Cübeyr, müşrik esirlerin fidyesini görüşmek üzere Resulullah'a geldiği sırada Resulullah akşam namazını kıldırıyor ve sesli bir şekilde Tur suresini okuyordu. Onun femi mübareğinden inci tanesi gibi dökülen ayetleri işiten Cübeyr, henüz Müslüman olmamasına rağmen Kur'an'ı işittiği o anda hissettiklerini şöyle anlatmıştır. Sanki kalbim parçalanacaktı. Kur'an-ı Kerim'den etkilendiğin kadar etkilenirsin. Cübeyr etkilenmez mi? Parçalanmış gibi olan kalp kendisini hapseden şirk zindanından çıkmış, kararan vicdanını hakikat nuru ile arındırmış, fikri istibdadı kaldırarak fikri istiklalini kazanmıştır. Fikri istikbale doğru huzurlu hülyalarıyla kanat çırpmıştır. Sesiyle kalplere böyle tesir eden o zat yaşantısıyla kalpleri fethediyordu. Yaşayan Kur'an'dı o ve Kur'an onsuz anlaşılamazdı. Anlaşılsaydı ona gerek kalmazdı. Şafağın beyaz ipliği siyah ipliğinden ayırt edilinceye kadar yiyin iç. İmsak vaktini belirleyen bu ayet-i kerime için sahabeden Hazreti Adi bin Hatim, bu ayet inince biri siyah, diğeri beyaz iki tane ip alıp bunları yastığımın altına koydum. Sahurda bunlara bakıyor, birbirinden ayırt edecek kadar tan yeri ağarınca yeme içmeyi bırakıyordum. Sabah olunca Resulullah'a gidip yaptığım şeyi ona haber verdim. O şöyle buyurdu. Senin yastığın ne kadar da büyükmüş. Ayette kastedilen gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığıdır. Bunları bir yastığın altına nasıl sığdırırsın? Bu Kur'an biz düşünelim, sen açıklayasın diye lütfedilmiştir efendim. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman ve onların da üzerine düşünmeleri için sana bu Kur'an'ı indirdik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim ile öyle bir bütünleştirmiştir ki İbn Abbas'ın naklettiğine göre Hazreti Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü saçların ağarmış dedi. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Beni Hud, Vaka, Mürselat, Nebe ve Tekvir sureleri ihtiyarlattı. O Kur'an-ı Kerim'in ete kemiğe bürünmüş mücessem halidir. Resulullah'ın büyük ahlakı vahyin pratiğe geçişiyle inşa olmuştur. Yaparak, yaşayarak Kur'an-ı Kerim'in canlı tefsiri olmuştur.
O hevadan konuşmaz, o kendisine vahyedilen vahiyden başka hiçbir şey değildir. Hayatın anlamı, yolun doğrusu ona itaat etmek ile elde edilebilir. Şayet ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. En güzel ahlak O'nundur. Abdullah bin Mesud'dan nakledildiğine göre Allah Resulü doğruluk hakkında şu tespite bulunmuştur. Doğruluktan ayrılmayınız. Muhakkak ki doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğru olanı ararsa Allah katında sıddık, yani özü sözü bir olan kişi olarak yazılır. Yalandan sakının çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleyip yalanı araştıra araştıra Allah katında yalancı olarak yazılır. Peygamber Efendimiz dürüstlüğü bir Müslüman için olmazsa olmaz olarak belirtmiştir. Ebu Hüreyre tarafından nakledilen bir hadis-i şerifte Resulullah şöyle buyurmuştur. İman ile küfür, doğruluk ile yalancılık, hıyanet ile emanet bir şahsın kalbinde birlikte bulunamaz. Peygamber Efendimizin güvenilirliği ve dürüstlüğü dillere destan olmuştur. Kendisine peygamberlik vazifesi verilmeden önce El-Emin olarak tanınmıştır. Hz. Peygamber'in damadı Ebul As henüz Müslüman olmadan önce karısı Hz. Zeynep hakkında söylediği bir şiirde ondan El-Emin'in kızı diye söz etmiştir. Hicretin 7. senesi Muharrem ayında Ashab-ı Kiram'dan Hz. Dıhyetül Kelbi radıyallahu anh Bizans İmparatoru Rum Kayseri Heraklius'a Allah Resulü'nün mektubunu götürmek üzere görevlendirilmişti. O günlerde Persleri yenen Bizans İmparatoru Heraklius'a zafer dönüşü Suriye'de bulunduğu sırada Peygamber Efendimizin davet mektubu Hazreti Dıhye tarafından ulaştırılmıştır. Bu olay esnasında yaşananlar Peygamber Efendimizin ne derece dürüst ve güvenilir olduğunu kavramamız açısından son derece önemlidir. Mektupta Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Muhammed'den Rum'un büyüğü Hirakle. Hidayet yoluna tabi olanlara selam olsun. Bundan sonra ey Rum milletinin büyüğü, seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman ol ki selamette bulunasın. Müslüman ol ki Allah senin ecrini iki kat versin. Eğer bu davetimi kabul etmezsen yoksul çiftçilerin bütün tebaanın günahı senin boynunadır. De ki ey kitap ehli olan Hristiyanlar ve Yahudiler, sizinle bizim aramızda müşterek bir söze gelin. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim, ona hiçbir şeye ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rab edinmeyelim. Eğer onlar yüz çevirirlerse siz deyin ki şahit olun, biz Müslümanlarız. Heraklius mektubun içeriğine ilgi duydu ve mahiyetini daha iyi öğrenmek için Peygamber Efendimizin hemşerilerinden bazılarının yanına getirilmesini emretti. Kureyş'ten aralarında Ebu Süfyan'ın da bulunduğu bazı tüccarlar Şam'da bulunuyordu. Onu arkadaşlarıyla alıp Kayser'in huzuruna getirdiler. Olayın detaylarını Ebu Süfyan'dan dinleyelim.
Hirakl'ın huzuruna girdik. Bizleri önüne oturttu ve tercüman vasıtasıyla peygamber olduğunu söyleyen bu zata neseben en yakın hanginizdir diye sordu. Neseben en yakınları benim dedim. Beni önüne oturttular. Arkadaşlarımı da arkama. Sonra Hirakl tercümanını çağırdı ve dedi ki bunlara söyle. Ben peygamber olduğunu söyleyen o zat hakkında bu adamdan bazı şeyler soracağım. Bu bana yalan söylerse siz onu tekzip ediniz. Vallahi arkadaşlarım tarafından yalanımın öteye beriye yayılmasından korkmasaydım peygamber hakkında o zaman muhakkak yalan uydururdum. Sonra Ebu Süfyan'a şu sıralı sorular yöneltti. Sizin içinizde onun nesebi nasıldır? İçimizde onun nesebi pek büyüktür. Ecdadı içinde bir melik var mıdır? Hayır. Peygamberlikten evvel onu hiçbir yalan ile itham ettiniz mi? Hayır. Ona kimler tabi oluyor? Halkın ileri gelenleri mi yoksa fakir kimseler mi? Daha çok halkın zayıf ve fakirleri tabi oluyor. Ona uyanlar artıyor mu yoksa eksiliyor mu? Eksilmiyor, bilakis artıyorlar. Onlardan onun dinine girdikten sonra beğenmeyip dininden dönen var mı? Hayır, yoktur. Kendisinin hiç sözünde durmadığı, ahdini bozduğu vaki midir? Hayır, vaki değildir. Fakat biz şimdi onunla bir müddet için çarpışmayı bırakarak muahede yapmış bulunuyoruz. Bu müddet içinde ne yapacağını bilmiyoruz. Bu yoldaki ahdini bozmasından korkuyoruz. Ebu Süfyan sonraları vallahi verdiğim cevaplara bu sözden başka bir şey ilave etmek imkanını bulamadım diyecektir. Onunla hiç harp ettiniz mi? Evet ettik. Yaptığınız savaşlar nasıl neticelendi? Harp hali aramızda nöbet nöbet olur. Bazen o bize zarar verir, bazen biz ona. Sizden ondan önce peygamberlik iddiasında bulunmuş bir kimse var mı? Hayır, yoktur. O size neler emrediyor? Yalnız bir Allah'a ibadet etmeyi ve ona hiçbir şey ortak koşmamayı emrediyor. Atalarımızın tapmış oldukları şeylerden de bizi nehyediyor. Namaz kılmayı, doğru olmayı, kimsesiz ve fakirlere sadaka vermeyi, haram olan şeylerden sakınmayı, ahdinde durmayı, emaneti sahibine vermeyi, akrabalarla ilgilenmeyi ve onları görüp gözetmeyi emrediyor. Bütün bunlardan sonra Heraklius güvendiği tercümanı vasıtasıyla Ebu Süfyan'a şöyle dedi. Nesebini sordum. İçinizde yüksek sesle nesep sahibinin olduğunu beyan ettin. Peygamberlerde zaten böyle kavimlerin en soyluları içinden seçilip gönderirler. Ben babaları ve dedeleri içinde bir melik gelip gelmediğini sordum. Sen hayır yok dedin. Eğer babalarından dedelerinden bir melik olsaydı bu da babalarının mülkünü geri isteyen bir kimsedir diye hükmederdim. Ben peygamberlik iddiasında ondan önce içinizde bulunanın olup olmadığını sordum. Hayır yoktur diye cevap verdin. Eğer ondan önce bu sözü söyleyen biri olsaydı bu da belki kendisinden önce söylenmiş olunan bir söze ittiba etmek istemiş bir kimsedir diye düşünürdüm. Ben ona kimlerin tabi olduklarını sordum. Sen ona tabi olanlar halkın zayıflarıdır dedin. Peygamberlere tabi olanlar da hep zaten öyle olurlar.
Ben peygamberlik davasında bulunmadan evvel onun bir yalan söylemiş olup olmadığını sordum. Sen hayır dedin. Ben ise kat'i olarak bilmeliyim ki insanlara karşı yalan söylemeyi irtikap etmemiş bir kimse Allah'a karşı da yalan söylemez. Ben onun dinine girdikten sonra beğenmeyip dininden geri dönenler var mıdır diye sordum. Buna da hayır cevabını verdin. İman da böyledir. İmanın icabı olan iç ferahlık ve neşe kalbe karışıp kökleşince böyle olur. Benim onlar artıyor mu yoksa eksiliyor mu soruma sen artıyorlar cevabını verdin. İman keyfiyeti tamamlanıncaya kadar hep bu minval üzere gider. Ben onunla hiç savaştınız mı diye sordum. Sen savaştığınızı, savaş neticesinin nöbet nöbet değiştiğini, bazen onun size, bazen sizin ona zarar verdiğinizi söylediniz. Zaten diğer peygamberler de hep böyledir. Onlar belalara uğratılırlar. Ama sonra da güzel ve makbul akıbet onların olur. Ben o zat ahdini bozar mı diye sordum. Sen sözünde durmamazlık etmez dedin. Peygamberlerin hali budur. Hiçbir zaman verdikleri sözde durmamazlık etmezler. Ben o size neler emrediyor diye sordum. Sen onun Allahu Teala ibadet etmeyi, ona hiçbir şeyi eş ve ortak koşmamayı size emrettiğini söyledin. Bütün bu anlattıklarının peygamberlerin vasıflarıdır. Eğer o zat hakkında bu söylediklerinin hepsi doğru ise şüphesiz o bir peygamber. Zaten ben bir peygamberin çıkacağını biliyordum. Fakat sizden çıkacağını tahmin etmezdim. Sonrasında Heraklius tarihe geçecek olan şu itiraflarda bulunur. Eğer onun yanına gidebileceğim mümkün olsaydı kendisiyle buluşmak üzere her türlü zahmete katlanırdım. Yanında olsaydım hizmet ederek ayaklarını yıkardım. Yemin ederek söylüyorum ki onun mülkü, iktidarı şu ayaklarımın altında bulunan yerlere muhakkak gelip ulaşacaktır. Bilinen, övülen, güvenilen peygamber, adil, dürüst, samimi, sözünün eri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sakafi kabilesinden Abdullah oğlu Süfyan, Peygamber Efendimiz'e şöyle demiştir. Ey Allah'ın Resulü! İslamiyet hakkında bana bir öğüt veriniz ki sizden sonra artık kimseden bir şey sormaya ihtiyacım kalmasın dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol buyurdular. İki ana düstur, iman ve istikamet, inanç ve doğruluk, iman et ve dürüst ol. Sözde değil, özde. Ne müthiş bir beyan. Bu derece etkili ve yeterli konuşmak ancak üstün bir fetanet gerektirir. Peygamber Efendimiz bu konuda da en üst mertebeye erişmiştir. Onun her sözü özlüdür, geniş anlamlıdır ve doğaldır. Hatta bu konuda Kadı İyaz Eşşifa kitabında şöyle bir benzetmede bulunur. Bütün insanların idrakı Allah Resulü'nün idrak ve fetanetine nispeten büyük sahradaki bir kum tanesinin o sahraya nispeti gibidir. Her bir hadis-i şerif birer sehli münteni, yani elde edilmesi hemen hemen imkansız olan bir kolaylık. O sözü dinleyenler sözün doğallığına bakarak kendilerinin de böyle bir söz söyleyebileceğine inanırlar. Buna yeltendiklerinde ise bunun ne derece zor ve hatta imkansız olduğuna şahit olurlar.
Adalet, Peygamber Efendimiz sayesinde var olmuş büyük bir erdem, ferdi ve toplumsal tüm olaylarda da adil olmanın gerekliliğini tüm dünyaya öğreten ancak ve ancak odur. Daha 20'li yaşlarındayken Abdullah bin Cuda'nın evinde toplanıp Hülfül Füdül birlikteliğinde bulunması adaletin, hakkın ikamesi için daima mücadele ettiğinin göstergesidir. Allah Resulü peygamberlikten sonra ben Abdullah bin Cuda'nın evinde bir antlaşmaya katıldım. Bana o antlaşma kırmızı develer elde etmekten daha sevimliydi. Bugün İslam döneminde de böyle anlaşma yapmaya çağrılırsam bunu derhal kabul ederdim diyerek Müslümanların adalet konusunda ne derece hassas olmaları gerektiğinin bilincini oluşturmuştur. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol, onların heveslerine uyma ve de ki ben Allah'ın indirdiği kitaba inandım ve sizin aranızdan adaleti gerçekleştirmekle emrolundum. İnsanlar arasında adaleti tesis edecek tek mimar bu amaçla Allah tarafından görevlendirilmiş eşsiz insan. Bir gün Mahzunoğulları kabilesinden Fatıma adında bir kadın hırsızlık yapmıştı. Bu kadını cezalandırmaması için ashabtan Hazreti Usame bin Zeyd'i Peygamber Efendimiz'e göndermişlerdi. Bu duruma kızan ve çok üzülen Hazreti Peygamber şöyle buyurmuşlardı. Nasıl oluyor da bazı kimseler Allah'ın kanunu karşısında aracı olmaya kalkışıyor? Sizden öncekilerin mahvolmasının sebebi şudur. İşlerinden asil, ileri gelen birisi hırsızlık yapınca onu serbest bırakıyorlar. Zayıf ve fakir bir kimse hırsızlık yapınca onu cezalandırıyorlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı onun da cezasını verirdim. Suç işleyen gözümün nuru biricik kızım bile olsa cezalandırırım diyebilmek. Dünya tarihinde bu derece adil davranan başka bir lider var mıdır acaba? Bu yaklaşım hukuk tarihine altın harflerle yazılmalıdır. Hayat için hukuk, hukuk için adalet. Adalette hakkaniyet ve eşitlik. Bedir zaferinden sonra esir düşen düşmanları için verilen karar, esirler arasında bulunan Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas için de geçerli olmuştur. Ensardan bazı kişiler Hazreti Abbas'ın Allah Resulü'nün amcası olduğunu öğrenince onun fidyeden affedilmesini istemişler. Allah Resulü ise hayır, asla böyle bir şey olamaz. Onun ödemek zorunda olduğu fidyenin tek bir dirhemi dahi bağışlanamaz buyurmuşlardır. Adaletsizlik, haksızlık Allah'a karşı gelmektir. Hangi konuda ve hangi zamanda olduğunun önemi yoktur. Çocuklarımız arasında bile olsa. 17. bölümü dinlediniz.